Evet arkadaşlar, bugün GTA 5 oynuyoruz. Ve arkadaşlar uçak <laughs> çalacağım ilk önce. Serbest takılacağız direkt arkadaşlar, yani kısacası. Burada arkadaşlar videonun yarısı görünmemiş ama ben ekrana koyayım arkadaşlar videonun yarısında neler yaptığımı. İki tane sinema inşaatına gittim ve oradaki hani bir tanesinde sadece film karakterleri vardı. Diğerinde var mıydı bilmiyorum hani. Ama fotoğraflarını sadece GTA 5'te çekebildiğim için arkadaşlar hani şey normal şey yapamadım hani. Yükleyemedim şey PlayStation'a hani. O yüzden göstermiyorum bu arkadaşlar. Ama bir tanesinde arkadaşlar Star Wars'tan çıkmış gibi hani böyle yeşil böyle kıyafetler giyen böyle robot gibi adamlar vardı hani. Diğerinde zaten karakter falan yoktu hani sanırsam öylesine bir şeydi. Sinema şeyi hani. Neyse. Nerede bu şey hani havalimanı? Ha geldik mi? Dur. Ha yolu dolaşmak lazım, dur. Dolaşalım şöyle arkadaşlar. Havalimanından helikopter, pardon helikopter değil. Ya helikopter çalmayı düşünüyorum da. Geç varsa ona da bakarız bir arkadaşlar. Yoksa uçak kaçırmaya çalışırız. Bu arada ilginç bir şey var arkadaşlar. Bu abi bizi sokuyor ama bu abi bizi soktuktan sonra polisler gelip bizi kovalamaya başlıyor. Nasıl bir işse artık. Niye? Hayır buradan geçmeyi ne sokuyor bize, sonra polisler kovalamaya başlıyor. Yani olayı tam olarak anlayamadım. Neyse. Hadi bakalım. Eski uçak var. O bize yaramaz. Nerede uçaklar ya? Helikopterler falan hani. Hangi taraftalar? Dur şu tarafa bakalım. Aynen bu taraftalar. Arkadaşlar <laughs> ya genelde kendim oynayınca falan hiçbir uçak kaçıramadım ama bu sefer yapabilir miyim bilmiyorum vallahi. İnşallah yaparım. Dur şu an niye helikopter? Allah. Şimdi helikopter falan yok. O zaman uçak alacağız. Polisler peşimizde, hızlı olsak iyi olur. Bir tane uçak seçeceğim işte ya. Hangisini seçsem? Uf, bir tane de yok ki şöyle kolay kaldırabileceğim bir şey. Şuradan geçeyim. İlk defa GTA 5 videosu çekiyorum arkadaşlar hani. İlk defa şu an böyle bir video çekiyorum hani. Uzun zaman sonra hani PlayStation videolarını şey kaliteli şekilde çekiyorum hani. Kanalı belki izleyenler bilir. Belki de bilmiyorlardır, bilmiyorum. Belki de hiçbiriniz bilmiyorsunuzdur da. Genelde ben kalitesiz bir şekilde PlayStation oyun videosu çekiyordum. Şimdi hani artık PlayStation'da nasıl video çekileceğini öğrendiğim için hani çekebiliyorum. Aha uçak. Bin bin. Ne yapıyorsun? Polisler var o tarafta, sıkıyorlar. Ne yapıyorsun? Sıkacaklar şimdi. Bin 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 bari bin. Hadi bin. Aha tamamdır, bindik. Tamamdır, geri gidek sonra kaldırak.
Geri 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 geri. Geri vites şey yapıyoruz şu an. Ne yapacağım? Odaya doğru mu süreceğim? Bir türlü çözemedim şu uçak uçurma muhabbetini ya. Yo. O tarafa doğru da şey yapmayacağız ki. Ha, piste doğru şey yapacağız. Pisti var. Arkadaşlar bu arada kediler neden uçağa binemezler? Çünkü pistler. Pist. Çok kötü bir espri. Neyse. Kötü de değil aslında. Hani iyi de hani. Çok da şeydi yani. Allah hadi. Uçacağız inşallah. Hadi hadi uçak. Niye uçmuyorsun? Uçsana artık. Uç. Niye uçmadın şimdi? Vastet. Arkadaşlar uçamadık ama havaya uçtuk. Hani anladınız ya espri. Yani uçamadık ama havaya uçtuk. Nasıl bir espri yaptım ki ben şimdi? Neyse. Uyandık hastanede. Şimdi kim bilir evi nasıl bulacağız? Neyse serbest dolaşacaktık zaten. O zaman silah time. Delilik time. Şimdi bir silah seçek. Bir dakika seçek şimdi silahımızı. Dur telefon değil. Oynamaya tuşları unutmuşum. Ne yapıyorsun biliyorsun onu? Hayır alamıyormuşuz. GTA Online lazımmış o kostüm için. Okeydir. O silahı nereden alıyoruz? Ya yarım saattir silah tuşunu bulamadım. Unutmuşum ya. Bayağıdır oynamıyorum da arkadaşlar. Aha tamamdır. Ne olsam bazuka. <laughs> Bazuka. Abla gel buraya abla, sıkacağım. Dıkşın. Uy, bazuka. Bazuka. Uy, bazuka. Bazuka time. Bunun tadına bak. DS izleyenler bildi bunu. Bunun tadına bak. Çok iyi. Şş, alo. Dur vuramadım. Gel. Gel vuracağım. Dur. Ya abla çok hızlı gidiyor ya. Vuramıyorum. Çok hızlı gidiyorlar. Vuramıyorum. Bu arada herkesin en nefret ettiği şey, hani en nefret ettiği şey midir bilmiyorum ama GTA'nın açılış ekranıdır ya. Çok şey bir açılış ekranı yok mu hani? Şu an anlayanlar anladı beni arkadaşlar hani. Şu an dediğim şeyi anlayanlar anladı ya. Aha ateş yandı. Bir dakika dur dur dur.
Ateş yandı da nasıl bir şey oldu hani artık. Neyse. Mermim yok, polis kovalıyor. Bir şeyler yapmam lazım. Ha, mermim varmış, pardon. Aa, silah değiştirdim. Mermim bitti. Pompalı aldım. Dur, bomba var. Nereye atsam? Tam böyle birisine atabilir miyim acaba? Polisle atayım. Lan patlamıyor. Aa, patladı. Tamamdır. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hadi. Bir şey diyeyim mi? Ben bomba kullanmayı bilmiyorum ha. Ben anca tabanca falan sıkmayı biliyorum oyunda. Öyle bir şey. Hadi hadi. Olamadı be. Tekerlekleri falan patlatmayı düşünüyorum da yapamadım. Arkadan sıkıyorlar bana. Aslında genelde hani bir şey yapıp kaçmak gerekiyor da ben daha çok şey yapmayı seviyorum. Dur. Ben neyim? Manyağım çünkü. Hani normal birisi olsa direkt araba çalar, kaçar hani oyunda. Ben hala bir şeyler yapmaya devam. Adam da bana kaç tabanca çıkardı. Busted. <laughs> Arkadaşlar görev başarısız. Görev başarısız. Mermisi olan bir silahım var mı? Tamamdır. Mermisi olan var bir tane. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Diğeri nerede? Aha, diğeri de burada. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok iyi. Bu oyunun silah kullanma şeylerini seviyorum aslında yani. Mekanikler güzel hani. GTA 6 nasıl olacak acaba hani. Grafikleri çok iyi olacak falan diyorlar da hani. Yok ya, <laughs> GTA 6 belki oynamam. Ne bileyim yani ya. Oğlum o kadar gerçekçi olur ki. Çok olur. Bilgisayar falan zor kaldırırdı GTA 6 ya. Abi GTA 6'yı <laughs> PlayStation'dan falan kaldırır mı acaba? Gerçi günümüzde ne gerçekçi oyunlar çıkıyor ha. GTA 6'yı mı şey yapacağız? Da kaç yıldır bekliyorsun ya hani. İnsanlar artık diğer oyunlardan bile daha gerçekçi olacak falan diyorlar hani. Torunlarımızın torunları falan görür falan diyorlar hani. Hani en sonunda öyle bir şey olacak ama. Aha araba, hem de polis arabası. Tamam dur, kaç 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 kaç. Allah polis abi. Kusuma bakma abi. O da nasıl bir şey, kusuma bakma abi. Adamın arabasını çalıyorum bir de kusura bakma diyorum hani. Nasıl bir manyağım anlamadım ki ben de. Tamamdır.
Bu işi de hallettik. Allah! Uy, güzel sürüyorum arkadaşlar ha. Bir dakika. Kaç kaç kaç. Geliyorlar arkadan. Ya benim eve gitmem lazım da aslında. Yapamadım işte. Yıldız da düştü. Yıldızımız yok. Ben oyunu zaten o kadar yıldız kasan birisi değilim ya. Zaten oyunu kaydetmediğim için hani çok da gerekli değil hani. Oyunu kaydetmiyorum yani. Ki hangimiz kaydediyoruz ki serbest moddayken falan hani. Kimimiz kaydediyoruz hani. Ha belki dükkandan falan bir şey alırsak, yine araba alırsak da hani o kadar çok kaydeden bir insan değilim ya ben. Serbest olunca falan hani genelde bırakıyorum hani abi. Serbest olunca da yapacak o kadar çok bir şey bulamıyorum aslında. Hani tamam GTA yine güzel bir oyun da hani tam ya GTA Online falan sarar hani. Onun dışında böyle hani serbest takılacağım falan diyorsanız hani onun o kadar çok saracağını ben düşünmüyorum hani. Ha, sarıyor tabii hani böyle aksiyonlu şeyler olunca falan sarıyor da hani bir yerden sonra aynı şeyleri yapa yapa da sıkılıyorsunuz mesela. Ama mesela biraz böyle aksiyonlu şeyler yapınca insan eğleniyor hani mesela helikopter çalmak gibi. <laughs> Ben şu an sadece araba yapabiliyorum hani bir türlü hani <sighs> helikopter veya uçak falan şey yapamadım. Polis abi valla kusura bakma da şey yapıyorum. Arkadaşlar kaçacak bir yer kalmadı. Nereye kadar kaçacağız arkadaşlar? Bir şey değil mi? Teslim falan mı olsak? <laughs> Sonsuz Allah! Gidiyorduk arkadaşlar sonsuzluğa. Sonsuzluğa ama o ne alaka? Şey tatlı köyü boyluyorduk. Neyse. Bu arada arabanın önü gitti ama arkası hala pırıl pırıl. Baksanıza şuna. Çok iyi. Oyun çok güzel ve gerçekçi ya. Eskiden çok merak ediyordum GTA 5'i falan oynamayı. Sürekli çakmalarını oynuyordum hani. Ki hani hangimiz oynamadık hani kimimiz oynamadık hani. Ben sürekli oynuyorum özellikle hani. Özellikle ben hani sürekli GTA 5 çakması oyunlarla falan büyümüşümdür hani. Zaten Minecraft'ta orijinal olarak hani oynuyordum hani. Daha sonra çakma indirmeye başladım hani bilgisayarım falan Minecraft oynatmamaya başladı ama belirli bir yere kadar hani gerçek Minecraft oynamıştım. Hani telefondan hani tabii ki de çakma oynuyordum da hani bilgisayardan hani gerçeğini falan oynuyordum hani. Onun dışında hani GTA falan küçüklüğüm o kadar çok kaplamadı gerçi. Onun dışında hani hatta şey böyle çakmalarını da çok az indirdim de hani. Yine de hani hangimiz küçükken hani çakma oyun indirip oynamadı ki. Düşünün Brawl Stars'ın bile çakmasını indiriyordum. Hani telefonumda hem Brawl Stars hem çakma Brawl Stars vardı hani Mega Box Simulator diye hani.
Ya bu tarz oyunlar da o kadar iyi değil çünkü kendim oynayamayınca Allah! Kaç kaç kaç. <laughs> Polis abi kaçmam lazım abi. De polis abi niye yardım etsin? Allah Allah. Allah kaldık arkadaşlar. Sıkıyorlar arkadan. Sıkıyorlar. Allah. Gittik arkadaşlar. Wasted. Gittik. Akıllanmak yok arkadaşlar. Arkadaşlar. Lıp. I am dead. Dead ne ya? Dead genelde ölüm oluyor. I am lıp. Lıp. Lıp olduk arkadaşlar. Lıp. Bir bakayım. Yine mi bir şeyler yapsam delilikler? Da gerçi doğa havaya sıkayım. Yeter! Yeter! Manyaklaştım iyice ya. Gittim havaya sıktım. Çok iyi. Ay. Tamamdır. Yapacak o kadar çok bir şey kalmadı ya. Ne yapsam? Bir sonraki bölüm şey mi yapsam acaba arkadaşlar? Böyle hani oyundaki gizli yerlere falan gideyim. Yine telefondan hani video açıp hani hangisinin nerede olduğuna bakarak gideceğim de hani belli etmiyorum, bakayım. Bir sonraki bölüm acaba şuradaki teleferikli yere falan mı gitsem? Doğrudaki şey hedefi kaldır. Şu teleferikli alana mı gitsem acaba bir sonraki bölüm? O teleferikli alanı falan da merak ediyorum ben. Bir dahaki bölüm o zaman arkadaşlar şu teleferikli alana gideceğiz arkadaşlar. Tamamdır. Bir dahakine yapacağımız şeyleri falan buldum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz. Umarım videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve sonra basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Video bitti bu arada.